Gençler, soruyu çözmeden önce küçük bir hatırlatma yapıp ardından soruyu çözmeye geçmemizin daha doğru olacağını inanıyorum. Önce dizi nedir? Buradan başlayalım. Dizinin tarifi çok kolay. Dizi bir fonksiyon arkadaşlar. Peki nasıl bir fonksiyon? Her fonksiyon dizi mi? Hayır arkadaşlar. Bakın bu küme e, ilişkisi bize dizi fonksiyon arasındaki ilişkiyi tam manasıyla ortaya koyuyor. Her dizi bir fonksiyondur ama her fonksiyon dizi değildir. Peki ne çeşit fonksiyonlar dizidir? Tanım kümesi sayma sayısı olan fonksiyonlar dizidir arkadaşlar. Peki fonksiyon neydi? Bir de kısaca onu hatırlayalım isterseniz. Arkadaşlar bir bağıntının A'dan B'ye bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için iki şartı taşıması gerekirdi. Tanım kümesinde açık eleman kalmamalı, her eleman eşleme yapmalıydı. Her eleman yalnız bir eşleme yapmalıydı. Bakın bunlardan bir tane örnek verelim söz gelimi. Bakın herkes eşleme yapmış. Bunlar çocuk diyorduk. Bunlara da anne diyorduk. Her çocuğun annesi olacak. Bir çocuğun birden fazla annesi olmayacaktı. Peki mesela arkadaşlar şöyle bir fonksiyon olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü açıkta eleman kalıyor. Peki değerli arkadaşım şöyle bir fonksiyon olur mu? Bakın bir çocuk hem bu anneden hem bu anneden doğmuş. Böyle bir şey de olmazdı. Bunları da buradan söylemiş olalım. Peki arkadaşlar şimdi isterseniz soruyu çözmeye başlayabiliriz. E, hangisi reel sayı dizisi belirtir diyor. Arkadaşlar diziler de görüntü kümelerine göre adlandırılırlar. Tanım kümeleri zaten değişmiyor. Her zaman sayma sayısı. Görüntü kümesi tam sayı olan diziye tam sayı dizisi. Görüntü kümesi rasyonel sayı olan diziye rasyonel sayı dizisi. Görüntü kümesi reel sayı olanlara da reel sayı dizisi şeklinde isimler verilir. Ee, buradan e, soruya devam edelim isterseniz. Şimdi sayma sayıları verdiğimde e, bunlara karşın her elemanın bir görüntüsünü bulabiliyor muyum? Buna bakmam gerekiyor. Arkadaşlar e, rasyonel ifade gördüğünüz zaman dost başa düşman ayağa bakar. Hemen paydaya bakın. E, n eşittir üç sayma sayısı için sen görüntü bulabilir misin burada? Ne yapıyorsun? üç kere iki altı, beş daha on bir. E, on bir bölü sıfır oluyor. E, o zaman arkadaşlar A sıfır, e, düzeltiyorum. A üç eşittir bir sayı söyleyebiliyor musun? on bir bölü sıfır dediğin e, yani bir sayı değil, tanımlanamayan bir ifade. Tanımsız yani. O halde açıkta kalıyor senin A üçün. E, tanım kümesinde açık eleman kalırsa böyle bir fonksiyon olur mu? E, bir fonksiyon e, dizi özelliği gösterebilmesi için öncelikle fonksiyon olması gerekir. Fonksiyon olmayan dizi olmaz arkadaşlar. Her dizi mutlaka fonksiyondur. O halde bu fonksiyon özelliği göstermediğinden zaten doğal olarak dizi de olmayacaktır. Öyleyse bu dizi değildir.
Peki devam edelim arkadaşlar. E, sayma sayıları verdiğimiz zaman bir engelle karşılaşır mıyız? Mesela şurada dört veresim geldi. dört verdiğim takdirde ne oluyor arkadaşlar? Bakın üç eksi dört kök eksi bir oluyor. Kök eksi birin karşılığı olarak bir reel sayı bulabilir miyim gençler? Bulamam. Bu bir karmaşık sayıdır. Bulamam. Oysa ben nerede çalışıyorum? Reel görüntü versin istiyorum sayma sayıları verdiğimde. O zaman bununla da dikkat edin. dört verdiğim zaman A dörde karşılık bir reel sayı bulamamaktayım. Bir reel sayı mevcut değil. A dört açıkta kalıyor. O zaman böyle bir fonksiyon olmaz. E, fonksiyon olmayan bir şeyde doğal olarak dizi diyemem. Peki devam edersem arkadaşlar, arkadaşlar A bire baktığımız zaman acaba bir görüntü bulabiliyor muyuz C seçeneğinde? bir eksi dört e, karekök eksi üç oluyor. Devam ettiğimiz takdirde bir üç daha dört oluyor. Ya karekök eksi üç diye bir reel sayı yok ki sonuç itibariyle bir reel sayı bulayım. Demek ki benim birim açıkta kalıyor. Birim var, yani bir diye bir çocuk var, A bir diye bir çocuk var ama gidemiyor, annesi yokmuş. Böyle bir şey var mı ya? Çocuk doğmuş, annesi olmaz olur mu? O zaman öyle. Gençler D seçeneğine geldiğimiz zaman N yerine ne yazarsam yazayım, yazdığım her sayma sayısının karesi de e, sayma sayısı, yedi katı da sayma sayısı, bir fazlası da sayma sayısı olur. Yani bu anlamda bir sıkıntı olmaz. Buradan her zaman bir sayma sayısı bulurum. E buraya bir versem bile, en kötü ihtimalle bir versem bile sayma sayısı olur. Yani vereceğim hem e, n eleman n için bu da sayma sayısı olur. O halde bir sayma sayısının sayma sayısına bölümü de reel sayı olur. Burada her zaman bir görüntü elde etmem mümkündür. O halde doğru cevabımız D olur arkadaşlar. Peki neden E olmazı da konuşalım isterseniz. Burada değerli arkadaşlarım n yerine bir yazdığımız takdirde bir eksi dörtten eksi üç buluyoruz. Logaritma üç tabanında eksi üç diye bir şey olur mu? Olmaz. Biliyorsun logaritması alınan sayının sıfırdan büyük olması gerekirdi. Böyle de ifadesi bir dizi belirttiğine göre P değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz deniliyor. Arkadaşlar baktığımız zaman dizi kuralı rasyonel. O halde paydası sıfır olmamalıdır. Peki dizi belirtiyorsa ne olamaz denmiş ya, demek ki paydasını sıfır yapan değer olamaz diyeceğiz. Peki şuradaki n yerine sayma sayıları gelmeyecek mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bu ifade ne zaman sıfır olur? Bu p yerine gelen değerler e, bu sayma sayılarını sıfırlayan özellikte olduğu takdirde. O zaman herhangi bir sayma sayısının e, negatif işaretlisi ne olamaz arkadaşlar? P olamaz. Yani eksi iki olamaz. Neden? Paydası sıfır olur. Dizisinin ikinci terimi kaçtır diyor arkadaşlar. Bu n yerine iki koy demek. O halde n yerine iki koyduğumuz takdirde iki kere eksi üç eksi altı bir daha eksi beş. Aşağıya gel iki beş daha yedi eder. O halde doğru cevabımız eksi beş bölü yedi. Dizisinin kaçıncı terimi ikidir denmiş. O halde n yerine kaç geldiğinde iki olur. Yani benden şunu soruyor arkadaşlar. A n dediğimiz üç n eksi iki bölü n artı iki idi. O halde buradan iki n, üç n'den iki n çıkar n, iki kere iki dört, ikiyi bu tarafa at altı şeklinde doğru cevabın E olduğunu buluruz arkadaşlar.
Dizisinin üçüncü terimi kaçtır deniliyor. Arkadaşlar birinci terim bulmak için bir yazarız. İkinci terim bulmak için iki yazarız. İsterseniz biraz örneklerden bahsedeyim. Birinci terim bulmak için ikiden başlayıp n yerine bir yazarsak ikiye kadar geliriz. Yani ikidir. İkinci terim bulmak için n yerine iki yazar, ikiden başlar dörde kadar geliriz. Yani iki ve dörttür. Üçüncü terimde benzer tabirle n yerine üç yazarsak altı eder. O halde iki, dört, altı olur. Peki bize üçüncü terimi kaçtır diyor gençler. altı, dört daha on, on iki olur. Doğru cevabımız Deniz olur arkadaşlar. Dizisinin sekizinci terimi kaçtır diyor. Demin beşinci soruda çalıştığım sorunun hemen hemen aynısı. N yerine sekiz yazdığım zaman ne olur güzel insanlar? dört kere sekiz otuz iki, bir çıkartsam otuz bir. Yani üçten başlayacağım, otuz bire kadar bu örüntüyü takip edeceğim. üç, nasıl bir örüntü var? dörder artan bir ritmik akış var. O zaman dört artır on bir, ta ki nereye kadar? otuz bire kadar. Benden bunun toplamı isteniliyor. Terim sayısı ne öncelikle? Hemen bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak farkı artı bir dersek. yirmi sekiz dörde böl yedi bir daha sekiz tane terim var. Son terim artı ilk terim bölü arkadaşlar iki diyeceğiz burada biliyorsunuz. Çarpı terim sayısı yani sekiz. sekiz ikiye böl dört. Buradan da otuz dört, otuz dört altmış sekiz, yüz otuz altı olacak. E, doğru cevabımızı bulacağız arkadaşlar. Dizisinin ilk üç teriminin toplamı nedir denilmiş. Yani bizden A biri, A iki, A üçü bulup bunları toplamamız isteniyor. A bir arkadaşlar bire bakalım. N yerine bir gelmiş. Tekse bu kuralı kullanacakmışım. bir faktöriyelden bir eder. Arkadaşlar n yerine iki geldi. Çiftse bunu kullanacakmışım. iki bölü ikiden bir eder. Peki n yerine üç gelmiş. üç tek oluyor. Bunu kullanacağım. üç faktöriyelden altı eder. altı, yedi, sekiz eder. O halde doğru cevabımız dizisinin beşinci terimi ikinci teriminin kaç katıdır denmiş. Ala. O halde arkadaşlar on beşin kaç katıdır dediğimiz zaman bölme işlemi yapmaz mıyız? Kat demek çarpmadır, tersi bölmedir. O halde beşinci terim, beşinci terim ikinci terimin kaç katıdır demek bu işlemi bul demekten başka bir şey değildir. N yerine beş yazacağım. N yerine beş gelmiş çünkü. beş kere iki on bir çıkart dokuz. O halde logaritma üç tabanında dokuz. Devam ettiğim takdirde n yerine iki gelmiş, iki yazacağım. iki kere iki dört, bir çıkartırsam üç. Öyleyse üç tabanında üç birdir. üç tabanında dokuz da üçün karesinden ikidir. O halde doğru cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Arkadaşlar bize dizinin kuralı vermiş, bunları eşitle diyor. N yerine üç gelmiş. üç yazarsam dört kere üç on iki. iki çıkarttığım takdirde on bulurum. Arkadaşlar B dört demek n yerine dört yaz demek. Yani dışı dışıyla aynı olanın içi içiyle aynı olur diyorduk ya. Fonksiyon ya, anla. O zaman n yerine dört yazacaksın. N yerine dört yazdığın takdirde on altı eksi k. on altıdan kaç çıkarsa on kalır? K altı olur arkadaşlar. Doğru cevap cimbom olur.
Dizisinin terimlerinden bir tanesi otuz olduğuna göre dizinin bundan sonra gelen terimi nedir diyor. Ya hangisi otuz? Ne bileyim. O zaman A N otuzdan bu n e, hangisinde otuza rastlıyor bir anlayayım. N kare eksi n eşittir otuz. Arkadaşlar n parantezine alırsak bak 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 bak. Ardışık hangi iki sayının çarpımı otuz? beş kere altı eksi beş kere eksi altı. Yahu eksi beş kere eksi altı ne gezer burada? Sayma sayısıydı tanım kümesi. O zaman sadece beş kere altı. Kim büyük? N, B, N, N eksi bir mi? N büyük. O zaman altı mı büyük beş mi? altı büyük. Demek ki n kaç? altı. Süper. N altı. Peki sen neyi buldun? altıncı terimde otuz oluyormuş. Sana bundan bir sonrakini soruyor. Bak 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 bundan sonra geleni soruyor. Alttan sonra gelen yedinci terimdir yahu. O zaman yedinin karesi eksi yedi. Yani kırk dokuz eksi yedi. Yani kırk ikiyi soruyormuş bize arkadaşlar. Doğru cevap Bursa olur. Senin kaç terimi tam sayıdır diyor. Değerli arkadaşlar dört bölü n artı bir n yerine hangi sayma sayılarını verdiğimde tam sayı olur? Bunu düşünmem gerekiyor. Peki dört kime tam bölünür ki? dört bire tam bölünür, ikiye tam bölünür, dörde. bir olması için n'in kaç olması lazım? sıfır. Yahu ben n'i sıfır alabilir miyim? sıfır diye bir sayma sayısı mı var? Dizilerde n yerine her zaman sayma sayısı koymayacak mısın? Birden başlamayacak mısın? Sakın uyuma. O zaman n yerine sıfır alamam. Tamam dört bire tam bölünür ama n yerine sıfır yazarak olmaz. Niye? Dizi tanımına aykırı. Gör lütfen. O zaman n yerine dört kaça bölünür? ikiye. Ne yazarsam? bir yazarsam. Başka dört kime tam bölünür? dörde. N yerine ne yazarsam? E, üç yazarsam. O halde arkadaşlar dizinin e, kaç terimi tam sayıdır diyor. Gördüğü üzere iki tane terimi tam sayıdır diyeceğiz. Doğru cevabın B olduğunu göreceğiz arkadaşlar deniliyor. Arkadaşlar n yerine hangi sayma sayıları verdiğimde bu ifade pozitif olur? Bunu anlamam isteniliyor. O halde beş eksi n karenin e, pozitif olduğu durumları bulacağım. Arkadaşlar bu eşitsizliği çözebiliriz ama aslında sayma sayılarından hangilerini verdiğimizde pozitif olur bunu da görebiliriz. Bir kere hangilerini verdiğimizde pozitif e, olur n yerine bir yazarak başlatalım. bir verirsek beş eksi birden e, dört eder, pozitif oluyor. iki verirsek e, ikinin karesi dört, beş eksi dört bir oluyor. bir sıfırdan büyük oluyor. Arkadaşlar üçe geldiğim zaman dokuz oluyor. beş eksi dokuz eksi dört oluyor. Bundan sonra düşünerek atın adımlarınızı. Bundan sonra düşünerek atın adımlarınızı. Bundan sonrası olmaz güzel arkadaşlarım. Öyleyse bir ve iki olur. Kaç terim pozitiftir bu? Tabii ki buradan da gidebilirdiniz ama bence böyle daha kolay oluyor. N dizisi B N dizisine eşitse B M P toplamı nedir diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman bu iki dizinin ikisi de ikinci dereceden parabolik fonksiyon. İki dizinin birbirine eşit olması polinomik olarak e, iki polinomun eşit olması gibi algılanabilir. Niye? Her polinom fonksiyondu. Diziler de fonksiyondu. Buradan bağları kur. O zaman n karenin katsayısı n karenin katsayısına eşit olacak. Kaçtan bir çıkarsa üç olur? dörtten. Peki n'in katsayısı n'in katsayısına eşit olacak. P eksi ikidir o halde. P eksi ikidir. M dörttür. Arkadaşlar devam ettiğimiz takdirde sabitlerim b eksi üç. Burada da beş. O halde eksi üçü diğer tarafa atarsam b de sekiz oluyor değil mi? B eksi üçü beşe eşitledim. Gör. O zaman arkadaşlar buradan işi bitirelim mi? Bize bunların alayını topla diyor. Bak dört, sekiz daha on iki, ikisi yok on. Doğru cevap on üç Edirne olur arkadaşlar. Arkadaşlar önce kuralı bulalım. üç ile sekiz arasında ne kadarlık bir artış var? beş. sekiz ile on üç arasında beş.
on üç ile on sekiz arasında beş. Demek ki bunun örüntüsü beş n'li bir kural olur. Bir de e, arkadaşlar göreceğiz, aritmetik dizidir bu. E, biliyorsunuz ardışık terimler arasındaki farkı sabit olan dizi aritmetik dizi denir. Bu da bütün e, ardışık terimlerin beş gibi sabit bir değer olduğunu, değişmeyen bir değer olduğunu görmekteyiz. Öyleyse aritmetik e, dizilerin kuralı e, hatırlarsanız A n eşittir A bir artı n eksi bir R formunda olup birinci derece olmalıydı. Ee, özel olarak R'nin sıfır olduğunda sabit diziler de aritmetik diziydi. O halde arkadaşlar ikinci derece ifade, üçüncü derece ifadenin aritmetik dizi olmayacağını hemen düşünebiliriz. Peki bir de beşlik artmadan dolayı kuralın beş ile başlaması gerektiğini de düşünebiliriz. O halde doğru cevabın deniz olduğunu görürüz. Ama tam manasıyla denizli olduğunda isterseniz şuradan tamamlayalım. Arkadaşlar bu A bir değil mi? Evet. N yerine bir yazdığımda o zaman ne olmalı? üç çıkmalı. beş kere bir beş. Ne yazarsam üç çıkar. iki eksiltirsem değil mi? Buradan A N'in örüntüsünün beşin eksi iki olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Ya da arkadaşlar şuradan da gidebilirsiniz. Onu da size ödev vereyim. Evet, geldik son soruya. Ne diyor arkadaşlar? Dizinin terimlerinden biri olan on dört bölü beş teriminden sonraki terim aşağıdakilerin hangisidir diyor. Benzer bir sorusu çözmüştük. Vardı böyle bir soru. O halde n yerine ne yazdığımızda on dört bölü beşte karşılaştığımızı bir anlayalım arkadaşlar. A n demek ki üç n artı bir bölü n artı bir olduğunda on dört bölü beş oluyormuş. Yani n yerine n geldiğinde. Peki beş kere üç on beş n, on dört kere n on dört n, on beş n'den on dört n'i çıkar n. beş kere, beş kere bir beş, on dörtten beş çıkartırsan dokuz. Demek ki dokuzuncu terimde on dört bölü beşte karşılaşıyormuşuz. Bana ne diyor? Bu terimden sonraki terimi diyor. Bu terimden sonraki terim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu hangi terim? A dokuz. Bundan sonraki kim? A on. Bu ne demek? N yerine on yaz. üç kere on, otuz bir daha otuz bir. N yerine on yaz güzel arkadaşım. on bir. O halde doğru cevap ne oluyormuş? otuz bir bölü on bir olan E seçeneği oluyormuş arkadaşlar.